Tövbe yarabbi. Vallahi, vallahi hiç, hiç şey yapmadım. Yadırgamadım yani. Hoşuma gitti. Yatağa yattım öyle. Hediyeler hediyeler geldi. Hoşuma gitti.
Tamam, kestik.
Tamam. Kestik.
Siyah beyazı beraber takip ettiğim keçiler, atlar.
Kestik.
Geldi şeyi aldı, merdiveni aldı.
Tamam.
Ulan bana bak. Bana da sana da lan. Yürü lan. Yürü. Lan git. Git lan çevir. Git. Şimdi geliyorum. Şimdi geliyorum ha. Yürü lan. Yürü lan. Yürü lan. Yürü. Yürü.
Sami.
Ulan sen plajda yoksa çamaşırlık mı yapıyordun ha? Ha?
Çarpı
Lan senin zarfın olmadı.
Başkan Gürcan abi.
Hediyeler hazır mı?
Hazır burada arkada.
Tamam.
Önce oryantali alıyorum, hediyelere sonra geçeceğim.
Tamam oldu. Hazır.
Yeniden sünnet olmak nasıl bir duygu?
<laughs> Tövbe yarabbi. Vallahi, vallahi hiç, hiç şey yapmadım. Yadırgamadım yani. Hoşuma gitti. Yatağa yattım öyle. Hediyeler hediyeler geldi. Hoşuma gitti. Yoksa yazmazdım yani bu rolü kendime. <laughs> Ben bu senaryoya beş defa yazdım bu senaryoyu. Yani tam beş kere yazdım. Çok güveniyorum bu senaryoya. Ee, biraz daha e, daha profesyonellerle çalışmış olsaydım çok daha iyi olacaktı ama profesyoneller de şey, beni, beni tat, e, e, amatörler de beni tatmin etti. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Sinema tiptir, tip. Tip mesela ben e, öyle birini getirdiler ki bana rol yoktu, rol yazdım. Öyle birini getirdiler ki sünnetçi bayıldım. Birini getirdiler, hayran kaldım. Sinema tiptir. Yani tip, dikkat et. Hollywood'da karakter oyuncuları, o yan oyuncular muhteşem oyunculardır. Aslında filmi başrol ayakta tutar tabii ama destekleyicisi bu yan rollerdir, yan roller. Eskiden bizde yan rol çoktu. Sinemada inanılmaz yan rol vardı. E şimdi maalesef bir Baba İstiyorsun yok, bir Adile Naşit yok, bir Ayşen Gruda yok, bir bilmem kim yok, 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 yok.
Hepsi uyduruk şimdikilerin. Yani aynı sıcaklıkta değiller. Ben devamlı Ayşen Gruda'yla oynadım. Bir film Adile Hanım'la çektim. Yani o devir bir rol aradığın zaman beş tane şey vardı, talip vardı. Şimdi bir rol istiyorum, bulamıyorum. İyi bir kız oyuncu istiyorum, oyuncu. Partner alacağım kendime. Yok, rolü erkek yapıyorum. Paylaştırıyorum, bir kız alıyorum, bir de erkek. İkisine dağıtıyorum rolü. Maalesef oyuncu açısından inanılmaz bir şey yaşıyoruz. Kıtlık yaşıyoruz. Kimse kusura bakmasın. Bir düşünsünler eski oyuncuları, alınıyorlarsa eğer, bir düşünsünler, bir de kendileriyle mukayese etsinler. Var mı bir Adile Naşit? Yok. Var mı bir Ayşen Gruda? Yok.
Fatma Girik, Türkan Şoray.
Onları geç, o şey, yan karakterleri söylüyorum. Yok. Bir tane yok yan karakter şöyle ağırlığını koyacak. O bakımdan biraz bu dönem fakirlik dönemi. Yan oyuncular açısından. Ha. Bunu oynadığını görürsem atarım. Bu ne lan? Kabadayısın lan. Oynayayım mı diyor ya.